Merhabalar. Cuma günleri yayınladığımız 12. sınıf ve alan yeterlilik testi konularından bir soru bir çözüm video serimizin 28. videosuna hoş geldiniz. Asetaldehitin amonyaklı gümüşnat çözeltisi ile tepkimesinden 43,2 gram gümüş metali çöküyor. Buna göre tepkimeye giren asetaldehit kaç gramdır? Önce çöken gümüşün mol sayısını bulalım. N eşittir. Soru 43,2 gram çöktüğünü ifade ediyor. Gümüşün mol kütlesi de 108 olduğundan 108'e bölecek olsaydık 0,4 mol olarak bulurduk. Burada çöken gümüş 0,4 mol ise denkleme göre 2 mol gümüş oluşabilmesi için 1 mol asetaldehit tepkimeye giriyorsa 0,4 mol oluşabilmesi için de 0,2 mol asetaldehitin tepkimeye girmesi gerekir. Asetaldehitin mol kütlesi CH3 CHO'dan 12 artı karbon 12 olduğundan hidrojen 1 olduğundan 3 çarpı 1 artı 12 artı 1 artı 16'dan 44 gram bölü mol olarak bulunur. Biz soruda 0,2 mol asetaldehit elde etmiştik. Buna göre 0,2 çarpı 44 o da eşittir 8,8 gram asetaldehit elde edilir. Buna göre vereceğimiz doğru cevap C'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.